Tamam da yani bir kere koydum mu bir daha.
İzle izle, bel arkasını izle.
Kanka düzgün vur Allah aşkına ya.
Bel arkasını kes.
Ya sıktı. Bir saattir bunu
Kanka açı.
Karıştır chat.
Karıştır.
Olaylar geldi, üçümüz aynı anda karıştır.
Abartıldığını düşündüğün özelliğini göm. Güzelliği.
Bu kadar sert olmaması lazım. Oğlum ne yapıyorsun?
Memleket.
Lan.
Helal olmasa evde.
Git ya.
Ali Koç'un adası var.
Olsun, zinde tutar takımı.
Parmaton be, gel buraya.
Ya Kemal koşsana. Aa bak şöyle bir şey yok. Ya. Vuruşu ben sana göstereyim mi?
Ya uydurma be, öyle vurdum ben.
Ya ben...
Uydurma be, öyle vurdum ben. Oha!
Pardon, 1.50 olduğunu.
Hazır mısın?
Ben hep hazırım.
Fasten your seatbelt.
Bir kere dişlerin gözükmüyor. Bu bir eksik. Güldüğün mü ağladığın belli olmuyor.
Çünkü
Mimiğin asla yok. Sıfırsın bu konuda. Tip de yok. Hani gömebileceğin bir tipin yok.
Dur şuradan geçeyim.
İçimden bir ses
Oradan vuramazsın Efe.
Biraz
Lan
Ne yapacaksın? Bir ayağın yere değecek.
Değiyor değiyor. Değiyor üçüncü.
Değmiyor abi.
Abi değmiyorsa ben masaya uzanarak vurayım.
İki ayağında diyor. Koysana şunu şunun önüne.
Allah aşkına vur şunu.
Lan bu nasıl bir tutuş? Balık mı tutuyorsun ama?
Oğlum iki ayağım kesiliyor ya.
Ya kanka hayır, şuradan vurursun ya.
Ne? Kanka şeydeydi. Balkonda.
Balkondaydı kanka.
Bahçede. Balkonda.
Kemal.
Vuracak mı kral?
Aga sen var ya, bende mi sıra?
Evet.
Sana sende yakıştığı gibi oldu mu? Ha?
Şunu. Kanka bir gitti sana da ya. Daft Punk. Böyle mi denk geldi bu? Direkt böyle mi denk geldi?
Bu ne?
Ne? Geri zekalı bu çocuk ya.
Senin belanı Gördüm.
Trollediğini zannediyor.
Oğlum senin belanı bak bunu ağzına sokarım şimdi.
Trollediğini zannediyor. Ne oldu?
Gördüm. Bunu ilk ben atmıştım zaten.
Trollediğini zannediyor.
Ben gördüm buraya koyarken seni gördüm. Böyle dolandın.
Sen gerçekten iftira atıyorsun bana şu an.
Adam gibi oyunda oyna. Adam gibi oyunda oyna.
Bak büyük hakaret ediyorsun ha.
Benden kaçmaz oğlum. Ses kasıyorum ben, ses.
Vallahi yanarsın bak.
Tak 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 tak.
Yere atın.
Böyle bir hareket var mı?
Bak şu an buldum ya bak.
Şu koşu şu kanka.
İki olduk. Kaç sorumuz kaldı Öykü Hanım?
2.
2. 4 bilmemiz lazım ikisinde.
İki soruyu da almamız lazım.
Bir Türk futbol takımı. 3, 2, 1.
Fenerbahçe.
Türkiye diyecektim.
Türk futbol takımı. Olur mu?
Türkiye diyecektim.
Son soru. Bir renk. 3, 2, 1.
Mavi.
Soru bana öyle geliyor ki. Ben delay'li alıyorum soruyu.
Deleyli mi alıyorsun?
Evet, ben delay'li alıyorum. Benim bir sorunum var. Küçükken bir kaza geçirdim. Kafamı vurdum. O yüzden bir 3-2-1'i çok hızlı söylüyorsunuz.
Tamam, yavaş söyleyeceğim o zaman.
Böyle ciddi değilim, kafamı falan vurmadım.
Bilmiyorum.
Çok iyiydi.
Tamam, bir daha tamam.
Çok seriydi.
İçki anladım da.
Bir.
Sen ne kullanıyorsun ya? Baba ben gidiyorum.
Bir.
Sendeledim.
Bir dakika.
Bir. Avrupa ülkesi. 3, 2, 1.
Avustralya.
Avustralya. Kıta Avustralya kıtası. Dayanamayacağım. Kanka gel.
Efe kapıya dikkat et.
Yerde ruj var bu arada.
Aa, hiç ses yok ya. Ferit seni alkışlıyordu bence.
Fark ettim.
Teşekkür etmen gerekiyor diye düşünüyorum.
Oğlum terse şey yapma ha. Ters çıkar sonra. Bak bir düz kesiyorum bir ters kesiyorum.
Karışık aga mix.
Artık Boss Life'ın üçüncüsü sayılır mı Kemal? Üçüncü halı sahamız Berkcan Güven transferiyle takımımızı şenlendirdik.
Oğlum çok kötüydü bu ya. Çocuğun beli harbi gitti.
Takımımızı şenlendirdik. Ve Efe Uygaç gerçekten gizli forvetimiz. Ve Muti kalede devleşecek bugün. Bir panter olacak. Kemal'i zaten biliyorsunuz gibi oynuyor.
Ver Sezen Estaka'yı. Şeyi o parçalıya bir kere dokundursan yeter.
Göster tekrar bana, ben bunu
Aynen. Cirit atıyorsun.
Şöyle.
Şöyle.
Şuradan tuttun ya. Şuradan.
Ya Allah!
Şöyle bak.
Ya Allah aşkına göster.
Bir dakika. Şöyle bak.
Ya ver. Bak.
Bir şey diyeceğim.
Neyi zorlamasaydım keşke.
Neyi zorlamışım ya? Bilardo öğrendim bu arada orada ben. Size yemin ederim oraya gittiğimde sıfır bilardo oynayabiliyordum.
<laughs> Nasıl girmedi o top?
Zaten gerçi gördüğünüz gibi. <laughs> Yani çok da anlatmaya gerek yok.
İşte bu lan! İşte bu, işte bu, işte bu!
Ver kaç, ver kaç, tamam mı? Hadi. Şimdi kaç sen oradan, kaç. Hareketi gör ya, hareketi gör. Allah böyle bir şey. Oğlum koşsana. Kanka bir daha şimdi. Oha! Ya alın şundan şu kartları ya. Ne oluyor abi?
Başka birini triggerlıyım ama ne güzel işte. Aycan diyorum. Senden ne çıkacak bakalım.
Eğer story'e bakılıyorsa eve geldiğimden beri kimseyle adam akıllı story atmadım.
Benle attım.
Adam akıllı diyorum.
Oğlum neredesin? Ferit yok oldu. Ferit, Ferit'i görüyor musun lan? Ferit neredesin kanka? Oh! Oha Jordan'ları kalmış. Kıbrıs Ferit Beyler yok Kıbrıs'ın diğer tırt takımında diğer oyunculardan Avengers'ın forveti ve orta sahası Eray var. Sadece Eray. Ne düşünüyorsun? Al buna konuş.
Ver.
Konuş. Bu kadar.
Ben bu kadar mı? Tamam ben konuştum.
Evet.
Eray triggered.
Holmes. Sherlock Holmes gel buraya.
Ferit bir tane omzuma vur. Böyle vur. Lan onu bilmem lazım.
Tamam vururmuş gibi mi
Böyle Krav Maga yapacaktım.
Tamam vururmuş gibi yapıyorum.
Tamam bak mesela. Vur.
<laughs> Düştüm mapus damlarına. Bu TikTok videosu ya.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olmuş. Vur lan! Acıdı canım acıdı ya. Helal sana. Helal sana. Neler yaptın sen? Bunu boşuna taşımıyoruz bunu.
Karşındakiler sana anlatmaya
Ulan Berkcan sakatlanmasa vallahi yenerdik ha. Vallahi yenerdik.
Ay çok komik. Hayal ettim ya. Burada yok.
Bu çok komik.
Sana anlatmaya çalışıyorum.
Ay çok komik. Hayal ettim ya. Burada yok. Çok komik. Gözünden bakıyorum.
Ben şunu var ya giderken
Bak sana bir açı veriyorum bak. Sen şimdi buraya atacaksın, buradan gelecek şuraya vuracaksın, anladın mı?
Oradan seker ama.
Neymiş? Aç önümü, şunu vurayım direkt sokayım bak. Bekle. Aç önümü. Aç aç aç.
İşte
Aç aç aç.
İşte bu ya.
Bilardo konusundaki gelişimimi gün gün izleyeceksiniz. Anam bak.
Sakat var, sakat sakat.
Hakem nerede ya?
Hakem yok. Yok bu değil oğlum, sen ne yapıyorsun, o değil. Hadi. Annesine buradan sevgilerini yolladı Ferit.